Ben verdiğim sözü tuttum. Tanıştınız. Artık aramızdaki duvarları kaldırmanın vakti geldi sanırım.
Bundan sonra hiçbir şey aynı olmayacak.
Vegas'ta olan Vegas'ta kalır. Burada konuştuğun hiçbir şey kimseyle paylaşamaz. Ben dahil.
Kendimle konuşmaya bile çekiniyorum. Hoşça kal.
Hoş geldiniz. Buyurun böyle geçelim.
Merhaba.
Efendim danışmanlar geldi. Toplantı odasına aldırdım.
Onun yanında vakit çok çabuk geçiyor.
Öyledir efendim.
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Hangisini önce duymak istersin?
Kötüsü.
Bu adam sana aşık değil.
İyisi.
Hiçbir kadına aşık olmaz.
Altay'la ilgili emriniz nedir?
Son aşama şu test işini hallet. Başka da hiçbir şeye karışma. Ayrıca duygularına da sahip çık.
Emredersiniz.